Hey Beyoğlu güzeli!
Geçti artık küçük hanımefendinin devri.
Hayır hayır, yanılıyorsun. Küçük hanımefendiler her devirde sevilir, özlenir. Küçük hanımefendi, sevgili Belgin Doruk adına bu dansı bana lütfeder misiniz?
Türk sineması adına benim için büyük onurdur.
Buyurun.
Sevdim bir genç kadını, ansam onun adını, her şey beni ona bağlar, kalbim durmadan ağlar. Aşkım hiç sönmeyecek, gitti o dönmeyecek. Uzun yıllar geçse bile yaşarım hayaliyle. Kemanımla ona bir ses verebilseydim eğer, bu sesimle.